Bu haftanın ikinci konusu olan kişilik hakkında bilgi almak için hazır mısın? Zeka ve zeka ile ilgili kavramları incelemediysen ilk videomuzu izlememişsin demektir. Eğer izlediysen şimdi aynı zeka gibi doğuştan gelen ve aile, deneyim ve dış etkenlerle şekillenebilen kişilik kavramını incelemeye hazırsın demektir. Kişilik. Beğendiğin resimler kişiliğini ele veriyor. Seçtiğin hayvana göre kişilik eğilimin hangisi? Bize bir kombin yap, karakterini hemen analiz edelim. İnternette bu ve benzeri bir sürü test görmek mümkün. Bu testleri muhtemelen her birimiz en az bir kere de olsa yapmışızdır. İtiraf ediyoruz, bu testler oldukça eğlenceli ve ilgi çekici. Peki bu testleri bu kadar ilgi çekici yapan şey ne? Aslında bizi biz yapan özelliklere olan geniş bir merakımız var. Davranışlarımızı bize özgü kılan, o böyle durumlarda şöyle davranır diyebileceğimiz özelliklerimizi tanımak, dolayısıyla da kendimizi keşfetmek en büyük meraklarımızdan biri. İşte bu noktada kişilik kavramı önümüze çıkıyor. Dilerseniz kişilik kavramının ne olduğunu, bilimsel yöntemlerle hangi kişilik sınıflandırmalarının yapıldığını ve kişilik kavramının kariyer planlamadaki rolünü hep birlikte incelemeye başlayalım. Kişilik kavramının aslında tek bir tanımı yok. Araştırmacılar kişiliği farklı farklı noktalara odaklanarak tanımlayabiliyor. Ancak genel bir tanımdan bahsetmek istersek, kişilik, bireyin davranışlarına kendi içinde bir süreklilik getiren ve bireylerin kendine özgü davranmasını sağlayan, görece kalıcı özellikleri ve özgün nitelikleri olarak açıklanabilir. Kişilik ne zaman oluşur? Bir insanın kişiliğinin ne zaman oluştuğu ve ne zamana kadar geliştiği bir merak konusudur. Aslında kişiliğin temelleri çok önceden, henüz yeni doğmuş bir bebekken bile atılmış durumdadır. Yeni doğan bir bebeğin genetik olarak miras aldığı bir mizacı vardır. Mizaçları farklı olan bebekler aynı durumlara farklı tepkiler gösterirler. Örneğin yeni bir oyuncak gören bir bebek korkarak ağlamaya başlayabilir. Başka bir bebekse yeni gördüğü oyuncağı hemen tanımaya ve incelemeye çalışabilir. Genetik mirasımızla temelleri atılan mizaç özellikleri kişiliğin ilk temelidir. Daha sonra kişi çevreyle etkileşime girdikçe bu genetik temellere çevreyle olan etkileşimleri de eklenerek kişiliği gelişmeye devam eder. Kişiliğimizin oluşumunda hem genetik hem de çevresel özellikler etkili olmaktadır.
Kişilik gelişiminin belli bir yaşta kesin olarak tamamlandığını ve bir daha değişmeyeceğini söylemek pek de doğru değildir. Kişilik gelişimi yetişkinliğe kadar olan dönemde daha hızlı ve daha dinamik olsa da yetişkinlikte de kişilik gelişimi ve değişim süreci devam etmektedir. Bir önemli noktaya daha değinelim. Kişilik özellikleri bir kişinin davranış stilini etkiler ancak davranışlarını belirlemez. Yani bir kişinin kendini sakin olarak tanımlaması hiçbir zaman öfkelenmeyeceği anlamına gelmez. Yalnızca diğer insanlarla karşılaştırıldığında bu kişinin öfkeleneceği eşik daha yüksek olabilir. Geldik en çok merak edilen bölüme. Kişiliğimizi nasıl sınıflandıracağız? Beğendiğimiz resimlere göre kişiliğimizin ne olduğunu gerçekten açıklayabilir miyiz? Bunun cevabını hemen verelim. Elbette hayır. Peki neye göre açıklayabiliriz? Bu sorunun cevabı için kişilik alanında yapılan bilimsel sınıflandırmalardan bazılarına hep birlikte göz atalım. Tip A ve Tip B kişilik. İki kardiyolog olan Friedman ve Rosenman 1976 yılında tip A ve tip B kişiliği tanımlar. Peki neydi bu tip A ve tip B kişilik? Araştırmacılara göre bazı insanlar duygu, düşünce ve davranış kalıplarına göre rekabetçi olma, acele hareket etme, bir işi yaparken işin kendisinden değil, işin bitiminde kazanılan zaferden keyif alma ve bu kazanma hırsıyla motive olma gibi özellikler göstermekteydi. Ve bu özelliklerle birlikte stres kaynaklı sağlık sorunlarıyla daha sık karşılaşmaktaydı. İşte bu özelliklerdeki kişiler tip A kişilik olarak tanımlandı. Bu özelliklere sahip olmayan kişilerse tip A olmayan kişilik, yani tip B olarak sınıflandırıldı. Tip B kişilik söylediğimiz gibi aslında tip A kişilik tipinin tam tersi. Yani tip B kişilik pek de rekabetçi olmayan, aceleci davranmayan ve işin sonunda kazanılan zafer yerine işin yapılış sürecinden keyif alma özelliği gösteren kişileri kapsıyor. Kişilik tiplerini baz alan kuramlarla beraber kişilik özelliklerini baz alan kuramlar da geliştirilmiş oldu. Bu kuramlardan en çok ilgi çekenlerden biri de büyük beşli kişilik modeli oldu. Şimdi bu modeli yakından inceleyelim. Günümüzde en çok kabul gören kişilik kuramlarının başında büyük beşli kişilik modeli gelmektedir. Bu kurama göre kişiliği deneyime açıklık, sorumluluk, dışa dönüklük, uyumluluk ve duygusal denge olmak üzere 5 başlıkta değerlendiriyoruz. Modele göre her bireyin kişiliği bu 5 temel unsurdaki farklı seviyeler olarak belirlenebilmektedir. Şimdi bu unsurların ne anlama geldiğini konuşalım. Deneyime açıklık. Adından da anlaşılabileceği gibi bir kişinin yeni deneyimler edinmeye ne kadar açık olduğunu göstermektedir.
Bu özellikte kendini düşük seviyede tanımlayan kişiler daha çok rutini seven kişiler olarak karşımıza çıkarken, yüksek seviyede tanımlayan kişiler daha spontan, maceraperest, meraklı ve yeni şeyler denemekten keyif alan kimseler olarak gözlemlenmektedir. Sorumluluk. Sorumluluksa bir kişinin hedef odaklı davranışlar sergileme seviyesi ve bu davranışları gerçekleştirebilmek için gösterdiği içsel motivasyonu belirlemektedir. Örneğin sabah derslerine en önce gelen ve en önde oturan arkadaşlarda sorumluluk faktörü daha yüksekken, uykunun çoğu zaman daha tatlı geldiği ve uykusuna söz geçiremeyip sabah derslerini sıkça atlayan arkadaşlarımızda bu faktör daha düşük bir seviyede olabilir. Dışa dönüklük. Muhtemelen şimdiye kadar en sık duyduğunuz unsur dışa dönüklük olmuştur. Özellikle ergenlik çağında kendi köşesine çekilen gençleri ailelerinin "Bizim çocuk bu aralar çok içine kapandı, böyle olmaz, daha dışa dönük olması lazım" diyerek türlü hobilere yönlendirmeye çalıştığını sık sık duyarız. İşte o çok popüler dışa dönüklük özelliğinin aslında bireylerin sosyal uyaranlara verdiği tepki seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Bir kişinin dışa dönüklük seviyesi yüksekse, bu kişi çevresinde sosyal uyaranlar olduğu zaman, örneğin kalabalık bir organizasyonda, arkadaşlarıyla buluştuğunda, kısacası insanlarla etkileşimde olduğunda kendini daha enerjik hisseder, ilgi odağı olmaktan keyif alır ve sosyal ortamlarda girişkendir. Yeni tanışan insanların bir arada olduğu bir ortamda buzları eriten genelde bu özelliği yüksek olanlardır. Dışa dönüklük seviyesi düşük olan kişiler içinse sosyal uyaranlar enerji vermek yerine kişinin enerjisini azaltır. Bu yüzden içe dönüklüğe eğilimli olarak adlandırdığımız bu kişilerin yalnız zaman geçirerek enerji toplamaya ihtiyaçları vardır. Bu kişilerin en verimli olduğu günler kendilerine gün içinde mutlaka zaman ayırdıkları günlerdir. Buraya önemli bir not bırakalım. İçe dönük olmak ve utangaçlık aynı şey değildir. İçe dönüklük özelliğinde sosyal uyaranların kişide yarattığı yorgunluğu gidermek için bir yalnız kalma ihtiyacı söz konusuyken, utangaçlıkta kişide toplumun onu yargılayacağından korkması nedeniyle bir kaçış söz konusudur. Uyumluluk. Uyumluluk, bir kişinin diğer kişilerle etkileşiminde ne tür davranışlar sergilemeye eğilimli olduğunu gösterir. Uyumluluk özelliği yüksek olan kişiler, başkalarına çabuk güvenir, sıkça yardımsever davranışlar gösterir, başkalarının ihtiyaçlarına çok duyarlı olur ve otoriteye çoğunlukla uyum sağlar. Uyumluluk özelliği düşük olan kişilerse başkalarına kolay kolay güven duymaz, kendi fikirleri konusunda daha ısrarcı tavırlar gösterir ve otoriteye daha çok karşı çıkar.
Duygusal denge. Bu özelliği yüksek seviyede olan bir kişi sık ve hızlı duygu geçişleri yaşamaz, diğer kişilere göre kaygı ve öfke gibi duyguları çok daha nadir deneyimler. Bu faktörde düşük seviyede olanlarsa kaygı ve öfke gibi duyguları daha sık deneyimler ve kendini olaylar karşısında daha sık umutsuz hisseder. Kişiliği incelemeye olanak veren 5 büyük faktör üzerine konuştuk. Peki bu modelden yola çıkarak kendinizi değerlendirdiğinizde hangi faktörlerde yüksek seviyede, hangi faktörlerde düşük seviyede olduğunuzu düşünüyorsunuz? Malumunuz dersimiz kariyer planlama dersi. Peki biz kişilik konusuna neden değindik? Şimdi kişilik kavramından yola çıkarak kariyer planlamayı düşünme zamanı. Kişilik konusunun başında da değindiğimiz gibi kendimizi tanımaya ve tanımlamaya büyük merak duymaktayız. Bu noktada kişilik kavramı ve kişiliği oluşturan etmenleri düşünerek kendimizi tanımakta büyük bir yol kat edebiliyoruz. Kişilik kavramı aynı zekada olduğu gibi aslında her bireyin kendi öne çıkan özellikleri, kendi ilgileri ve kendine özgü güçlü yanları olduğunu bize gösteriyor. Kariyer hedefleri anlamında da kendi kariyer hedeflerinizi koyarken kendi kişilik özellikleriniz hakkında fikir edinerek bu özelliklere uygun kariyer yolları seçmeyi düşünmeniz oldukça avantajlı. Örneğin dışa dönüklük özelliği ön plana çıkan kişiler sosyal ortamların içinde yer aldıkları iş fırsatlarına yönelmeyi, deneyime açıklık özelliği düşük olan kişilerse rutin görevlerin ön plana çıktığı iş deneyimlerine yönelmeyi düşünebilir. Bu noktada şuna dikkat etmeyi unutmayalım. Yalnızca zeka veya yalnızca kişilik özelliklerine göre kariyer planlaması yapmak doğru olmaz. Kariyer planlaması yaparken şimdiye kadar bahsettiğimiz ve önümüzdeki modüllerde bahsedeceğimiz özelliklerimizi bir bütün olarak değerlendirmeniz çok önemli. Öyleyse bir sonraki derste görüşmek üzere.